Kargın düdüğünü çaldı ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Miguel Crespo. İlk hamledi, ıskaladı. Crespo iki ucuna yerde kaldı. Şimdi Deniz Sürüç. Sıyrılamadı rakibinden. Gilerme kazandı. Karşı atak şansı Konyaspor'da. Spor'da. Savunmanın arkasına doğru. Alessandro kontrol. Alessandro vurdu. Kaleci Muhammed. 20. dakika maçtaki en net gol fırsatı, en net gol şansı ama Muhammed'i geçemiyor Alessandro. Pedrinho dokundu. Yusuf Erdoğan'ın önüne indirdi topu. Yusuf Erdoğan çok süratli ceza sahasında çevirdi. Kramer, Alessandro! Alessandro 32. dakika göz açıp kapayıncaya kadar geldi golü buldu Tübosa Konya Spor Alessandro golün gelişimini yeniden izliyoruz Pedrinho zamanlaması çok iyi yükseldi kafayı vurdu Yusuf Erdoğan ceza sahasına sokuldu Kramer'i geçti Alessandro bekletmeden golü buluyor Alessandro Serdar ceza sahasında. Serdar yerde kaldı. Penaltı deni maçın hakemi. Emre Kargın penaltı noktasını gösterdi. Konyasporlu sporlu oyuncular hakemin yanında. İşte oyunu burada hemen hareketlendirdi konuk takım. Serdar göğsüyle aldı ceza sahası içinde. Uğurcan da mücadelesi yerde kalıyor ve Emre Kargın penaltı noktasını gösterdi. Farklı açılardan tekrar tekrar görüntüyü ekranlarınıza getiriyoruz. Emre Kargın dünürü çaldı. Opoku geldi. Opoku vurdu Slovik. Döndü Opoku tamamladı gol. Beraberlik golü. Penaltıyı kaçırdı ama kaleciden dönen topu tamamlıyor Opoku. 1-1. ikinci yarıya iyi başladı Konyaspor Pozisyon bularak başladı. Yine sol kanadı kullanmak istiyor Konyaspor. Uzak noktada Alessandro aldı topu önüne battı kaleye Alessandro. Yine sahne aldı. Yine attı golü. Konyaspor öne geçiyor Alessandro. Konyaspor Spor ikinci yarıya etkili başladı dedik. Kısa bir süre sonra İkinci golü buldu. Yeniden öne geçiyor Tümosan Konyaspor. Konya Spor. Golün adı bir kez daha Alessandro. Crespo'dan pas Onur. Döndü Olivier Kemen'e. Kemen attı sol kanada Serdar koşuyor. Serdar yetişti topa. Serdar sıyrıldı rakibinden. Pasını da verdi. Piontek çalıp ikincisi Piontek. Savunmaya koydu corner net bir fırsat. Bu fırsatı değerlendiremiyor Piontek. Duarte. Sağ kanada Deniz Türüç'e geliyor Başakşehir. Dört oyuncu ceza sahasında Başakşehir'de. Deniz'in ortası Serdar vurdu kaleci Slovic. İnanılmaz bir pozisyon. Kenarda kaçan gole inanamıyor adeta Çağdaş Atan. hemen. Pedrinho ile geliyor Konya Spor. Pedrinho'nun pası. Alessandro bekletmeden vurdu direkten döndü. Atak devam ediyor. Bir gol şansı daha dışarıya Pedrinho. Alessandro bugünün yıldızı. Üçüncü golüne yaklaştı ancak top direkten döndü. Sol kanattaki hareketliliği gördü. Serdar'ı düşündü. Kafayla karşılayan Uğurcan. Kramer kaybetti. Berat pas hatalı bu arada. Yusuf Erdoğan attı topu ilerliyor. Yusuf bıraktı. Pedrinho Yusuf'un önüne doğru son anda müdahale geldi Duarte'den. Pedrinho yetişti. Arka direğe. Bıraş Kramer kafayla indirdi. Yusuf bıraktı. Gol! Alessandro! Hat-trick yaptı. Hat-trick yaptı Alessandro! 74. dakika durmaya niyeti yok. Atmaya devam ediyor Alessandro. Bugünün yıldızı, bugünün kahramanı, bugünün golcüsü Alessandro. Berat. Duarte kontrol etti. Leo Duarte. Sağ kanada Deniz Türüç. Keita ile mücadelesi. Orta. Piyonte. Kafa gol. Piyonte. 90 artı 3. dakika. Deniz Sürüç havalandırdı. Biyotek golü attı. Umutlanıyor Başakşehir. Uzatma dakikalarında gelen gol fark bire indi. Emre Kargın son düdüğünü çalıyor. Tüm Konyaspor 3. Rams Başakşehir 2 maçın sonucu değerli izleyenler.